Kadınlarla erkekler çıplak bir vaziyette, müşterek bir hal içinde yıkandıkları bir denize ister hoca girsin, ister hacı, kesmeyin vaaz. Vaaz vereyim, kağıt toplayayım. İster hoca girsin, ister hacı girsin. Çıplak kadınların, yabancı kadınların, umumun, avamın, hayvan sürüleri gibi dolup dolup yıkandıkları bir denizde Allah'a inanıyorum diyen bir Müslüman vallahi ayak basamaz. فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ. Onların isyan ettiği yerde bulunmayın. Hükmü ilahidir. Nefsinizi koruyamazsınız çünkü başka türlü. Mutlaka alışırsınız, aşılanırsınız, kötülenirsiniz, aşağılık olursunuz, tahassür duyarsınız, o günahları beğenmeye başlarsınız. O ne güzelmiş! Hani çıplakların yıkandığı bir denize girip de oh dünya varmış, ne güzelmiş dese, bunu söyleyen Müslümansa kafir olur derhal. Haram işlenilen yerde ne güzel olmaz, ne hoş olmaz. Günahları küçümsemeyiniz. Günahlara karşı titiz olunuz. Günahları ifade ettiğine varıncaya kadar dikkat edeceğiz. Sadece Allah'a isyanı değil, peygambere karşı hayasızlığı bile alimlerimiz dehşetle görmüşlerdir. Mesela şimdi bu pazar günü hava o kadar sıcak ki görüyorsunuz. Hava son derece sıcak. Altında arabası olan Müslümanlar da var. Neden siz seçilip şu camiye geldiniz de onlar denize plaja gittiler? Siz çünkü Allah'ı Allah kabul ettiniz, onlar da nefislerin arzularını Allah kabul ettiler. Bak, اَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ اِلَٰهَهُ هَوَاهُ. Hevasını, arzusunu, nefsin arzularını Allah kabul edenler onlar. Öyle gittiler. Senin de canın var. Senin de serinlemeye, denize yüzmeye ihtiyacın var. Ama orada Allah'a isyan edildiği için, orada şehvet olduğu için, orada şeytan olduğu için, orası Allah'ın emrine uygun olmadığı için oraya gitmedin, buraya geldin. Senin inandığın Allah'la onlarınki farklıdır. Aynı Allah değil. Kur'an'ın hükmünü söylüyorum ben. Efe ente tekûnu aleyhi vekîlâ. Habibim sen artık onlara vekil değilsin. Onların ipini bırak gitsin nereye giderse gitsinler. Rabbül Alemin şiddet gösteriyor. Onlara söyleseniz de kabul etmezler. Em tehsebu enne ekserahum yesma'ûne ev yâkilûn. Habibim sen onlar işitiyor mu zannediyorsun? Akıllarını işletiyor mu zannediyorsun? Hayır hayır. İnhum illa kel en'am. Onlar dört ayaklı hayvanlar gibidir. Kur'an'ın ayetini söylüyor. Furkan suresinin 44 numaralı ayeti bu. Belhum edallu sebila. O şehvetinin peşinde giden aşağılık insanlar hayvanlardan da alçaktırlar. Ayet. Hocam sen bunları niye söylüyorsun? Bütün mesele buradan doğuyor zaten. Falan hoca söylemiyor. Falan kimse söylemiyor. Sen niye söylüyorsun? Kur'an benim babamın kitabı mı? Allah'ın kitabı bu. O söylemiyorsa benim söylememem icap etmez. Ben söyleyeceğim.
Mutlaka Allah'ın kitabı. Allah'ın kitabı hiçbir hocanın el altında değildir. Mutlaka Kur'an'ın hükmü söylenecek. Ama kızacakmış kızsın, darılacakmış darılsın. Efendim ekmeğimi kessin, gırtlağımı kessin. Allah'ın hükmü yaşasın. Allah'ın hükmü yaşasın ta ki. Bilmek lazım. Olmayacak. Onların tabi olduğu ilahla öbürünün aynı değil işte Kur'an söylüyor bunu. اَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهُ. Hevasını, nefsinin arzularının peşinde giden adam, nefsini Allah kabul etmiştir. İttihaze, ittihad etmiştir. Evet. Mesele İslami açıdan ele alındığı zaman böyledir. Ama şunun bunun keyfine göre izah edersen o İslam olmaz. O da kendi keyfini ilah kabul etmiş olur. Buna imkan yok. Şimdi bakınız, nefsimizi günahlardan korumadığımız müddetçe Müslüman olmak mümkün değil. Bugün çırçıplak soyunup da sokağa fırlayan kadının Allah'ı kendi arzularıdır. Şehvetidir o kadının Allah'ı. Ona itaat ediyor çünkü. Onun peşinde koşuyor çünkü.